Nvidia R T X beş bin serisini piyasaya sürdü ama maalesef kartları Nvidia'nın belirttiği fiyatlara bulamıyoruz. Bugün A M D için büyük bir fırsat. R X dokuz bin yetmiş ve dokuz bin yetmiş X T gayet uygun fiyatla piyasaya çıktı. Eğer performans konusunda da bize güzel rakamlar sunarsa piyasayı fethedebilir. Peki gerçekte R X dokuz bin serisi R T X beş bin serisinde hangi kartlarla kapışıyor? Gelin detaylıca bakalım. Öncelikle bugün hangi kartları inceleyeceğiz? Asus'un Prime Radeon R X dokuz bin yetmiş ve dokuz bin yetmiş X T O C Edition kartlarını inceleyeceğiz. on altı gigabayt G D D R altı belleklerle geliyor bu kartlar. Prime R X dokuz bin yetmiş serinin diğer üyeleri gibi sade bir tasarıma sahip. Kartın genelinde mat siyah tercih edilirken köşede beyaz renkte Radeon logosu ve siyah bir şekilde oyulmuş Prime yazısı bulunuyor. Orta kısımda ise Asus logosu bulunurken kartın üzerinde herhangi bir ışıklandırma yer almıyor. Açıkçası bu sade tasarımı iddialı olanlara göre daha çok beğendiğimizi söyleyebiliriz. Prime R X dokuz bin yetmiş ince ancak uzun bir ekran kartı. iki buçuk slot yer kaplayan kart piyasadaki üç ve hatta bazen dört slot kaplayan kartlara nazaran nispeten daha az yer işgal ediyor. Öte yandan üç yüz on iki milimetre uzunluğu sebebiyle kasanıza sığıp sığmayacağı konusunda bir araştırma yapmanızda fayda var. Asus kartlarda eski tip sekiz pin güç bağlantısını tercih etmiş. dokuz bin yetmiş iki adet, dokuz bin yetmiş X T modeli ise üç adet bağlantıya sahip. Bu bağlantı on iki V P V R ve on iki V iki çarpı altıya kıyasla takılması daha kolay olduğundan daha güvenilir ancak kart üzerinde daha fazla alan kaplıyor. P S O'nuzun yeterince güç bağlantısı bulundurduğundan emin olmanızda fayda var. Prime dokuz bin yetmiş serisi üç adet çift rulmanlı fan ile soğutuluyor. Soğutma bloğu ile G P U çipinin ısı iletimini maksimumda tutmak için faz değiştiren termal ped tercih edilmiş ki bu da klasik termal macunlara göre daha iyi ısı iletim ve uzun ömürlük sağlıyor. Sadece soğutmada değil, kartın sağlamlığı üzerinde de önemli iyileştirmeler var. Kartlar üzerinde Asus G P U Guard ve G P U plakası bulunuyor. Bunlar hem çipe hem de P C B'ye yapısal bütünlük sağlayarak bükülmesini engelliyor. Kartlar aynı zamanda çift BIOS'a sahip. P C B üzerindeki anahtar aracılığıyla BIOS'lar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Performans ve sessiz olarak iki farklı BIOS ayarı mevcut. Şimdi R X dokuz bin serisiyle birlikte yeni bir mimari hayatımıza giriyor. A M D'nin R D N A dört mimarisi. R D N A dört ile F S R dört ilk kez kullanıcılara sunuluyor. F S R uzun zamandır akıllıca tasarlanmış bilgisayar algoritmalarıyla donanım fark etmeksizin oyunculara performansı artıran ölçekleme ve kare oluşturma çözümü sağlıyordu. Ancak yapay zeka temelli alternatifler kadar iyi görüntü kalitesi veya performans sunamıyordu. A M D de bunu fark etmiş olacak ki değişime ayak uydurarak F S R dörtte makine öğrenimine geçti. A M D'nin kendi Instinct yapay zeka hızlandırıcıları aracılığıyla eğittiği F S R dört ölçekleme kalitesini daha da iyileştiriyor. Yeni eğitilmiş modellerle güçlendirilen F S R dört, F S R üçe göre daha düşük çözünürlükte daha yüksek kalite sunuyor. İlerleyen günlerde F S R üç ile F S R dört arasında kapsamlı bir karşılaştırma yapacağız. İlk çıktığında aralarında Call of Duty Black Ops altı ve The Last of Us'ın da bulunduğu otuz farklı oyun F S R dördü destekleyecek. iki bin yirmi beş içerisinde ise yetmiş beşten fazla oyun F S R dört desteğini kazanacak. F S R dört teknolojisi şimdilik sadece R X dokuz bin serisinde mevcut ve Nvidia ve Intel ekran kartlarında da desteklenmiyor maalesef. Bununla beraber A M D yapay zeka ve video işleme alanında desteğini genişletmek için çalışıyor. Llama C P P ve TensorFlow gibi sektörde yaygın kullanılan yapay zeka uygulamalarına ek olarak O B S ve Handbrake için de desteğini artırıyor. Kartlar geleceğe ayak uyduracak şekilde P C I Express beş sıfır X on altı üzerinden bilgisayarla iletişim kuruyor. Görüntü çıkışlarında ise H D M I iki nokta bir B ve DisplayPort iki nokta bir A ile A M D günceli yakalamış. Evet, deminden beri özellikleri anlatıyoruz fakat performansı merak ediyorsunuz. Bu bağlamda performansa da yakından bakalım isterseniz. Önce test sistemimize kısaca bir bakalım. dokuz bin sekiz yüz X üç D işlemcimiz var. kırk sekiz gigabayt belleklerimiz var. sekiz bin iki yüz mega transferde çalışan X sekiz yüz yetmiş E anakartımız var ve yine Windows on bir yirmi dört H iki sürümünü kullanıyoruz. Adrenalin sürücümüzde yirmi dört otuz otuz bir sıfır üç. İlk testimiz Assassin's Creed Mirage dört K Ultra High ayarlarda dokuz bin yetmiş X T ve R T X beş bin yetmiş Ti'nin benzer sonuçlar verdiğini görüyoruz. R X dokuz bin yetmişte seksen dokuz F P S ile onların fazla gerisinde kalmıyor diyebiliriz. Bu testte dokuz bin yetmiş iki yüz otuz watt güç tüketirken dokuz bin yetmiş X T'de üç yüz yirmi watt civarında güç tüketimi gösterdi. Yine dört K Ultra High ayarlarda fakat F S R modu kalitede dokuz bin yetmiş X T ile ortalama yüz yirmi dokuz F P S alıyoruz. Burada performans beş bin yetmiş Ti'nin üstüne çıkıyor. R X dokuz bin yetmişin de yüz on sekiz F P S ile akıcı bir performans sunduğunu görüyoruz. Black Myth Wukong'a geçiyoruz. dört K sinematik ayarlarda dokuz bin yetmiş X T ortalama yirmi dokuz F P S sunarken beş bin yetmiş Ti ile ortalama otuz bir F P S alıyoruz. dokuz bin yetmiş burada dört K sinematik ayarının hakkını vererek yirmi dört F P S elde ediyor. Öte yandan Ray Tracing'i devreye aldığımızda A M D'nin aşil tendonuna değmiş oluyoruz açıkçası. F P S'miz dokuz bin yetmiş X T ile ortalama beşe düşüyor. Bu testte beş bin yetmiş Ti ortalama on beş F P S sunmayı başarıyor. Kare oluşturmayı devreye soktuğumuzda ise sorunu çözmüş oluyoruz. dokuz bin yetmiş X T ile beş bin yetmiş Ti burada benzer bir performans sergilerken R X dokuz bin yetmişte ortalama altmış yedi F P S alıyor. Öte yandan Ray Tracing'i geri açtığımızda kare oluşturma da maalesef korutmuyor. dokuz bin yetmiş X T burada ortalama yirmi yedi F P S sunarken beş bin yetmiş Ti ortalama elli F P S sunmayı başarıyor. dokuz bin yetmişte ortalama yirmi bir F P S.
A M D'nin Ray Tracing performansı üzerinde biraz daha çalışması gerekiyor diyebiliriz. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geçiyoruz. dört K Ultra ayarlarda dokuz bin yetmiş X T beş bin yetmiş Ti'yi geride bırakıyor. dokuz bin yetmişte ortalama elli bir F P S alıyor. Öte yandan Ray Tracing'i devreye aldığımızda F P S birin altına düşüyor. sıfır nokta seksen dört. beş bin yetmiş Ti burada ortalama on beş F P S sunmayı başarıyor. Ray Tracing'i kapatıyoruz. F S R'yi kalite modunda devreye alıyoruz ve kare oluşturmayı da devreye aldığımızda ortalama yüz otuz altı F P S elde etmeyi başarıyoruz dokuz bin yetmiş X T ile. Öte yandan beş bin yetmiş Ti'de M F G olduğundan dolayı ortalama F P S'miz yüz doksan üç olarak karşımıza çıkıyor. Bütün ayarları sonuna kadar açalım. dört K Ray Tracing Overdrive, F S R kalite modunda ve kare oluşturmada devredeyken dokuz bin yetmiş X T bize kırk iki F P S sunuyor. Fakat burada Nvidia'nın kare oluşturma teknolojisi M F G'yi içerdiğinden dolayı ortalama yüz beş F P S elde etmeyi başarıyoruz. dokuz bin yetmişte burada otuz beş F P S değeri sunuyor bize. Call of Duty Black Ops altıya geçiyoruz. dört K Extreme ayarlarda dokuz bin yetmiş X T burada liderliği göğüslüyor doksan sekiz F P S ile. F S R dördü kalite modunda devreye alıyoruz ve kare oluşturmayı da açtığımızda F P S'miz ortalama yüz elli üçe çıkıyor. İkinci testte de dokuz bin yetmiş X T liderliğini koruyor. Öte yandan bunun sebebi Black Ops altıda M F G desteğinin olmaması. M F G desteği gelirse açıkçası burada da beş bin yetmiş Ti daha yüksek bir performans sunabilir. Bu bağlamda A M D'nin de benzer bir çözüm üzerinde çalışması gerekiyor. Counter Strike iki bir sonraki testimiz dört K Very High ayarlarda dokuz bin yetmiş X T ortalama yüz on beş F P S sunuyor. beş bin yetmiş Ti ise ortalama yüz altmış bir F P S elde etmeyi başarıyor. dört K düşük ayarları geçtiğimizde ise hem dokuz bin yetmiş hem de dokuz bin yetmiş X T beş bin yetmiş Ti'den daha yüksek bir performans sunuyor bize. Ama tabii ki çoğu oyuncu Counter Strike ikiyi dört K ayarlarda oynamayacak. bin seksen p Very High'a geçiyoruz. dokuz bin yetmiş X T burada ortalama üç yüz elli beş F P S sunarken dokuz bin yetmiş üç yüz otuz sekiz ve beş bin yetmiş Ti'de dört yüz on sekiz F P S elde ediyor. Yine burada dokuz bin yetmiş X T'nin yüzde bir F P S değeri iki yüz on dokuz, binde bir F P S değeri altmış beş, beş bin yetmiş Ti'de ise yüzde bir yüz kırk yedi, binde bir ise yüz on bir değeri olarak karşımıza çıkıyor. A M D burada binde bir F P S üzerinde de biraz daha çalışabilir açıkçası, bunu söylemek mümkün. bin seksen p Low'a geçtiğimizde ise beş bin yetmiş Ti farkı açıp ortalama yedi yüz yirmi dokuz F P S elde ediyor. Öte yandan burada dokuz bin yetmiş X T'nin binde bir F P S değeri iki yüz ile beş bin yetmiş Ti'den daha iyi açıkçası. F bir iki bin yirmi ikide dört K Ultra High ayarlarda dokuz bin yetmiş X T ile beş bin yetmiş Ti arasında beş F P S fark var. Onların on F P S gerisinde de dokuz bin yetmiş yer alıyor. dört K Ultra High F S R kalitede test ettiğimizde ise yüz on iki F P S alıyor dokuz bin yetmiş X T, beş bin yetmiş Ti'de yüz yirmi bir F P S.
Forza Horizon beşe geçtiğimizde dört K ekstrem ayarlarda yüz otuz dört F P S ile dokuz bin yetmiş X T liderliği göğüslüyor. F S R kaliteyi devreye aldığımızda ise dokuz bin yetmiş X T ortalama yüz kırk beş F P S sunuyor. Burada Nvidia tarafında da D L S S'yi kalite moduna alıyoruz. beş bin yetmiş Ti'de ortalama yüz elli dokuz F P S görüyoruz. Mount and Blade iki Bannerlord bir sonraki testimiz. dört K Very High ayarlarda dokuz bin yetmiş X T bize ortalama iki yüz on dokuz F P S sunuyor. beş bin yetmiş Ti yüz seksen altı, dokuz bin yetmişte yüz on F P S. R D R ikiye geçtiğimizde dokuz bin yetmiş X T liderliği göğüslüyor. beş bin yetmiş Ti ise burada açıkçası dokuz bin yetmişten bile daha düşük bir skor sunuyor. Yine dört K Ultra ayarlarda fakat F S R kaliteyi devreye aldığımızda dokuz bin yetmiş X T ortalama yüz yirmi iki F P S ile birinciliğini devam ettiriyor. beş bin yetmiş Ti ortalama yüz bir F P S, dokuz bin yetmişte ortalama yüz yedi F P S sunuyor. Tom Clancy's Rainbow Six Siege son oyunumuz. dört K Ultra ayarlarda ortalama iki yüz elli yedi F P S alıyoruz dokuz bin yetmiş X T ile. beş bin yetmiş Ti ise ortalama iki yüz altmış dokuz F P S. F S R kaliteyi devreye aldığımızda ise dokuz bin yetmiş X T liderliği göğüslüyor. Hem dokuz bin yetmiş hem de dokuz bin yetmiş X T stabil bir şekilde testleri bitirdi. C S iki ve Call of Duty Black Ops altıda deneysel sürücü kaynaklı ufak hatalarla karşılaştık ancak kart piyasaya sürüldüğünde muhtemelen bu sorunlar çözülmüş olacak. Performans değerlerine baktığımızda dokuz bin yetmiş X T'nin dört K, dokuz bin yetmişin ise bin dört yüz kırk p için uygun kartlar olduğunu söyleyebiliriz. R D N A dört mimarisi rasterizasyon performansında Nvidia'ya kafa tutabilse de Ray Tracing performansı söz konusu olduğunda aynı şeyleri söyleyemiyoruz. dokuz bin yetmiş X T Cyberpunk iki bin yetmiş yedide R T Overdrive modunda bir F P S'in altında kaldı maalesef. Yapılan iyileştirmelere rağmen R X dokuz bin serisi alternatifi Nvidia kartlara kıyasla ışın izleme konusunda zayıf maalesef. R X dokuz bin yetmiş X T neredeyse beş bin yetmiş Ti ile denk bir performans sunuyor. R X dokuz bin yetmiş ise muhtemelen R T X beş bin yetmiş ile denk olacak. Öte yandan incelemeyi yaparken elimizde henüz R T X beş bin yoktu. Onu testlere dahil edemedik. dört bin seksen gelmişti ama zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı onu da testlere dahil edemedik maalesef. Bundan sonraki testler daha da kapsamlı olacak. Önceki nesil kartları da artık mümkün olduğunca üreticilerden istiyoruz ve güncel oyunlar ve güncel sürücülerle test edip listeye eklemeye çalışıyoruz. TUF serisinin ses durumuna bakalım. dokuz bin yetmiş X T tam yükte elli desibel, maksimum devirde ise yetmiş desibel ses seviyesine ulaştı. dokuz bin yetmiş ise tam yükte kırk üç desibel, maksimum devirde ise yetmiş desibel ses seviyesine çıktı. Tam yükteki halleri kabul edilebilir seviyede, dokuz bin yetmiş X T'nin sesi biraz belirgin çıkıyor diyebiliriz. Kartların bir de salt işlem performansına bakalım. Burada Geekbench altı G P U testini gerçekleştirdik. Nvidia'nın bariz bir şekilde öne geçtiğini görebiliyoruz. Özellikle hesaplamanın yoğun olduğu işlerde önemli bir artı sağlıyor Nvidia kartlar. Kartların yapay zeka performansını da karşılaştırdık. Bunu ölçmek için L M Studio'da Vulkan ile yerel olarak dört bit ağırlıklara sahip dil modelleri çalıştırdık.
Testlerimizin hepsinde bağlam penceresi dört bin doksan altı olarak ayarlandı. DeepSeek R birden distile edilmiş sekiz milyar parametreli Llama'da dokuz bin yetmiş X T saniyede seksen token performansı sunarken beş bin yetmiş Ti saniyede yetmiş sekiz token performansı sundu. dokuz bin yetmişte burada saniyede seksen iki token değerini elde etti. Yine DeepSeek R birden Q V edilmiş on dört milyar parametreye sahip Qwen iki nokta beş ile yaptığımız testte dokuz bin yetmiş X T saniyede otuz dokuz token hesaplayabilirken beş bin yetmiş Ti otuz yedi ve dokuz bin yetmişte on beş token hesaplayabildi. Son olarak Geekbench A I ile yaptığımız ONNX Direct M L performans testlerini de ekranda görebiliyorsunuz. Ekran kartları test ettiğimiz modelleri gayet hızlı bir şekilde çalıştırıp insan gözünün takip edebileceğinden daha hızlı bir şekilde çıktı almayı başardılar. on altı gigabayt V RAM ile en fazla on dört milyar parametreli model çalıştırabildik. Daha yüksek parametreli modeller sığmadığından C P U kullanılmaya başlanıyor ve saniye başına kelime üretme performansı ciddi anlamda düşüyor. A M D'nin yazılımına geçelim. Adrenalin yazılımı da R D N A dört mimarisinin bütün sunduklarından faydalanmamız için güncellendi. İçerisine eklenen yapay zeka bölümü ile dil modellerinden faydalanabiliyorsunuz. Yazılı iletişim ve resim oluşturma gibi özellikleri kendi içerisinde barındırıyor artık yazılım. Eklenen A I Image Inspector ile isteğe bağlı olarak oyunlarda oluşan grafiksel hataları yapay zeka ile analiz ederek otomatik olarak A M D'ye bildirebiliyorsunuz. Ve bu sayede ekran kartındaki olası sürücü hatalarının daha hızlı çözülmesine katkı sağlayabiliyorsunuz. Bununla beraber Image Sharpening iki ve A F M F iki nokta bir teknolojileri de R D N A dört kartların piyasaya sürülmesiyle beraber kullanıma sunulacak. Sürücü tabanlı kare üretme çözümü olan A F M F iki nokta bir harekette ghosting'i önemli ölçüde azaltırken Image Sharpening iki keskinleştirme kalitesini artırıp görüntü bozulmalarını azaltmayı hedefliyor. Bu teknolojiler sadece dokuz bin serisiyle kalmayıp R X yedi bin veya R X altı bin serilerine de sürücü güncellemesiyle sunulacak. Bütün bu testler sonucunda artılar ve eksilere bakalım. Öncelikle rasterizasyon ve yapay zeka performansında gayet iyi bir iş sergilediğini söyleyebiliriz R X dokuz bin serisinin. Yine video motorunda yapılan iyileştirmelerle A M D farkı kapatmış. Bunun için ayrı bir videomuz ilerleyen günlerde kanalda olacak. F S R dört ile ölçekleme kalitesi daha da ileri taşınmış. İlerleyen günlerde dediğimiz gibi F S R dördün kalitesine ayrıca bakacağız. A M D'nin Adrenalin yazılımı kapsamlı bir uygulama deneyimi sunuyor. Bunu da artık artı listesine ekleyebiliriz. Kartlar serin ve sessiz çalışıyor. sekiz bin güç bağlantısının tercih edilmesi de güvenilirliği artırmış diyebiliriz. Peki eksiler neler? Testlerde de gördüğümüz kadarıyla ışın izleme ve salt işlem performansında rakipleri kadar iyi değil kartlar. A M D her ne kadar uygulama desteğini genişletiyor olsa da rakipleri kadar geniş desteğe sahip değil. CUDA gibi bir gerçeği göz ardı edemeyiz maalesef. İleride belki Zluda gibi üçüncü parti araçlar bir çözüm olabilir.
Yine ekran kartlarında coil whine mevcut. Uzay montaj sistemde belirgindi. Kart kasaya monte edilse de duyulabilir. Bu konuda da peşinden uyaralım. Geldik sonuç kısmına. Nvidia'nın R T X beş bin vahametinden sonra R X dokuz bin yetmiş ve R X dokuz bin yetmiş X T oyuncular için adeta bir kurtarıcı gibi geldi diyebiliriz. dokuz bin yetmiş X T beş bin yetmiş Ti ile rekabet ederken dokuz bin yetmişte R T X beş bin yetmişi karşısına alacak. Özellikle rasterizasyon performansında ve video motorunda yapılan iyileştirmelerle A M D Nvidia ile denk bir kart üretmeyi başarmış. Ancak salt işlem ve ışın izlemede performansında hala kat etmesi gereken yol mevcut. Şirket uygulama desteği konusunda da son zamanlarda önemli adımlar atmış olsa da Nvidia ve Intel kadar geniş bir destek sunmuyor. Özellikle hızlıca değişen içerik üretim uygulamaları ve yapay zeka konusunda da A M D'nin daha çok çalışması gerek. Sonuç olarak Nvidia'nın tekelliği artık daha da fazla hissedilir oldu. Şirket yapay zeka müşterilerine G P U yetiştirmek için oyunculara ekran kartı vermez hale geldi. Stok sorunlarından dolayı kullanıcılar yedi yüz elli dolar olması gereken kartlara bin dört yüz dolar vermek zorunda kalıyor ya da hiç bulamıyor. A M D eğer yeterli stok ile gelirse burada büyük bir boşluğu doldurabilir. R X dokuz bin yetmiş X T altı yüz dolar, R X dokuz bin yetmiş ise beş yüz elli dolarlık bir fiyatla çıkıyor. Her ne kadar R X dokuz bin yetmiş fiyatı tartışmaya açık olsa da dokuz bin yetmiş X T fiyatına göre sunduğu performansla bu neslin kazananı diyebiliriz. Evet, uzun zamandan beri keyifle incelediğimiz bir A M D ekran kartı serisi oldu. A M D dokuz bin serisinde gerçekten güzel bir fiyatlandırma yaptı. C E S esnasında kartları lanse etmemişti. Sonrasında fiyatlarını hemen açıklamamıştı vesaire derken özellikle beş bin serisinin yaşadığı sorunlardan sonra güzel bir fiyatlandırma yaptı diyebiliriz. Dediğim gibi dokuz bin yetmişin fiyatı tartışılabilir ama dokuz bin yetmiş X T fiyat performans açısından gerçekten güzel bir kart oldu. A M D'nin artık daha da çalışması gerek. Özellikle yapay zeka konusunda daha da fazla yatırım yapması gerek. Nvidia M F G gibi bir teknolojiyle çıka geldi. A M D üstünde çalışırsa eminim bunun alternatifini oyunculara sunabilecektir. Bu fiyatlandırmayla şirketin güzel bir yola girdiğini düşünüyorum. Oyunculara daha da fazlasını sunmak için şirketin biraz daha fazla çalışması gerek arkadaşlar diyorum ve incelemeyi burada sonlandırıyorum. Lütfen siz de kartlar hakkındaki görüşünüzü bizimle paylaşın. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.